Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle sürtünme kuvveti ve enerji konusunu işleyeceğiz. Hareket eden cisimlerin ve temas edilen yüzeylerin özelliği hareketi etkiler. Yüzeylerin özellikleri hareketi kolaylaştırabilir veya zorlaştırabilir. Pürüzlü zeminlerde cisimlerin hareketleri pürüzsüz zeminlere göre daha zor olur. Cisimle yüzey arasında oluşan ve cismin hareketini zorlaştıran etkiye sürtünme kuvveti diyoruz. Buradaki fotoğraflarda gördüğümüz kaydıraktan kayan çocuk ile kaydırağın yüzeyin etkileşimi çocuğun kaydıraktan kayarken bir sürtünme kuvvetine maruz kalmasını sağlıyor. Veya alttaki resimde baktığımızda paten kayan kız çocuğunun paten ile buz zemin arasındaki etkileşimi orada sürtünme kuvvetinin oluşmasına neden oluyor. Sürtünme kuvvetimizin bazı özellikleri var. Bu özelliklere baktığımızda sürtünme kuvveti harekete zıt yönde etki eder. Sürtünme kuvveti hareketli cisimleri durdurmak için gereklidir. Sürtünme kuvveti bazı durumlarda hareketi zorlaştırır, bazen de kolaylaştırıcı etkiyi yapar. Buradaki örneğimizde görüldüğü gibi uygulanan kuvvet ve hareket yönünü görüyoruz. Sürtünme kuvvetimiz hareket yönünün tam tersi yönde etki etmektedir. Yerde hareket eden top bir süre sonra yavaşlıyor ve duruyor. Bu durumda topla yüzey arasında oluşan sürtünme kuvveti sebep oluyor. Veya alttaki resme baktığımızda oyuncak arabasını itip bıraktığında çocuk, araba bir süre sonra duracak. Çünkü arabanın bulunduğu yüzey ile kamyon arasında bir sürtünme kuvveti oluşuyor. Yine aynı şekilde örneklere baktığımızda salıncakta sallanan bir çocuğun bir süre sonra hareketsiz kalmasının sebebi sürtünme kuvvetidir. İlk insanların kibrit ya da çakmak olmadığı zamanlarda odun parçalarını birbirine sürterek ateş yakmaları da sürtünme kuvvetinin etkisini gösteriyor bize. Buradaki örneklerimize baktığımızda şekillerdeki olayları dikkate alarak oluşan sürtünme kuvvetini ve yönünü çizmemiz isteniyor. Market arabasını iten bir kız çocuğu, çekmeceyi kapatmaya çalışan Efe ve topu kaleye doğru vuran Ömer'i görüyoruz.
Burada market arabasını iten kız çocuğunun hareket yönüne tam ters yönde etki eden bir sürtünme kuvvetini görüyoruz. Yine çekmeceyi kapatmak için uğraşan Efe uyguladığı kuvvet ile hareket yönünün zıttı yönünde bir sürtünme kuvveti oluşturuyor. Ömer topa vurduğunda top havada hareket ederken topun yavaşlamasına ve süratinin azalmasına sürtünme kuvveti etki ediyor. Sürtünme kuvveti konunun başında söylemiştik, yüzeyler ile cisimler arasında oluşuyor. Peki bu yüzeylere baktığımızda ne gibi yüzeyler olabilir? Yüzeyleri biz pürüzlü ve pürüzsüz yüzeyler olarak ikiye ayırıyoruz. Örneğin halı, keçe, kumaş, toprak, çim saha ve zımpara kağıdı pürüzlü yüzeylerimizdir. Böyle yüzeyler girintili ve çıkıntılı olduğundan dolayı sürtünme kuvvetinin etkisini artıran yüzeylerdir. Yine pürüzsüz yani kaygan yüzeylere baktığımızda cam, buz, porselen, mermer, beton, fayans gibi yüzeyler ise girinti ve çıkıntının az olduğu pürüzsüz yüzeylerdir. Ve bu yüzeylerde de sürtünme kuvveti etkisi daha azdır. Hemen burada bir örneğimiz var. Bir cam yüzeyimiz, tahta yüzeyimiz ve halı yüzeyimiz var. Cam yüzeyin üzerinden bıraktığımız araba daha ileri giderken tahta yüzeyi üzerinde bıraktığımız arabanın cam yüzeye göre daha az, halı yüzeyi üzerinde bıraktığımız arabanın ise diğer iki yüzeyimize göre çok daha az ilerlediğini görüyoruz. Bunun sebebi yüzeylerin pürüzlü ya da kaygan olması. Halı yüzey tahta ve cam yüzeylere göre daha pürüzlü olduğu için halı yüzeyi üzerinde etki edecek sürtünme kuvveti de daha fazla olmuştur. Ama cam yüzey baktığımızda diğer iki yüzeye göre daha pürüzsüz yani kaygan bir yüzey olduğu için cam yüzeyde oyuncak arabamız çok daha ileriye gitmiştir.
Hemen bu yüzeylerimizin yine örneklerine baktığımızda pürüzlü yüzeylerimiz halı, tahta, zımpara kağıdı, çakıl, ponza taşı, toprak yol veya keçe. Pürüzsüz yüzeylerimiz ise, yani kaygan yüzeylerimiz de cam, buz, mermer, porselen ve fayans yüzeyleri örnek olarak verebiliriz. Peki sürtünme kuvveti nasıl arttırılır? Konunun başında söylemiştik. Sürtünme kuvveti bazen insanlar için arttırılması, bazen de sürtünme kuvvetinin az olması istenilir. Sürtünme kuvvetimiz nasıl arttırılır? Buna bakalım şimdi. Örneğin buzlu yollarda sürtünmeyi arttırmak için otomobilimizin lastiklerine zincir takarız. Ya da kışın mevsimlik yerine kış lastiklerini araçlarımıza taktığımızda bu lastiklerin ve üzerine taktığımız zincirin girintili ve çıkıntılı olmasından yüz dolayı sürtünme kuvvetimiz de artacaktır. Ve cisimler üzerinde bulundukları zeminle, yani buradaki araba üzerinde bulunduğu zeminde daha rahat hareket edecektir. Hemen yine günlük hayatımızda çokça kullandığımız bisiklete baktığımızda bisikletlerimizin frenlerinde kullanılan lastikler vardır. Bu lastikler zaman içerisinde aşınırlar. Çünkü frenler ve lastikler birbirine temas ettiğinde oluşan sürtünme kuvveti ile bisikletimizi durdurabiliriz. Eğer bu şekilde bir fren sistemimiz olmasa herhangi bir sürtünme de olmayacağı için e, bisikletimiz istemediğimiz durumlarda daha fazla süratlenecektir. Yine burada baktığımızda kışın kullandığımız botlarımızın tabanlarının girintili çıkıntılı olduğunu görüyoruz. Çünkü botlarımızın zemin ile tutunmasını arttırmak için bu pürüzlü bir yüzey oluşturmamız ve sürtünme kuvvetini arttırmamız gerekecek. Buradaki örneğimizde ise haltercinin halteri kaldırmadan önce ellerini özel bir toz ile ovması sürtünme kuvvetini arttırmak istemesinden dolayı. Çünkü halteri kaldırırken ağırlığın elinden kaymaması gerekir. Peki sürtünme kuvvetini nasıl azaltabiliriz?
Hemen örneklerimize bakalım. Yuvarlanmadan yararlanma. Yani cisimlerin yüzey ile temas ettikleri kısımlarına tekerlek sistemi kurabiliriz ya da tekerlek sistemine benzer cisimleri kullanabiliriz. Burada örnek verilen bavulumuza baktığımızda içerisine ne kadar fazla eşya koyarsak koyalım bavulumuzu hareket ettirmenin kolay olduğunu gözlemleriz. Çünkü bavulumuzun altında bulunan tekerlekler sürtünme kuvvetinin azalmasına ve bavulumuzu hareket ettirirken daha kolay hareket ettirmemizi sağlar. Yine buradaki örneğimizde ise nesnelerin arasını yağlama, yani çalışan makine parçalarının içerisini ve birbirine sürtündüğü noktaları makine yağı veya özel yağlar ile yağladığımızda bu parçaların birbirine sürtünürken etkisini azaltmış olacağız. Yani sürtünme kuvvetimiz burada azalmış olacak. Evlerimizde de kapı menteşeleri bazen gıcırdadığında ne yapıyoruz? Menteşeleri yağladığımızda oradaki sürtünmeyi azaltmış oluyoruz ve sürtünme kuvvetinin oluşturduğu o sesten kurtulmuş oluyoruz. Üçüncü olarak da baktığımızda araçların tasarımlarının V şeklinde yapılması. Bir uçağa, bir spor otomobile veyahut da bir gemiye baktığımızda tasarımlarının ön kısımlarında rüzgarı daha fazla geriye itebilmesi için V şeklinde tasarlandığı, yani sürtünme kuvvetini azaltmak istendiği gözlemlenir. Yine dördüncü olarak pürüzlü yüzeylerin zımparalanarak pürüzsüz hale, yani daha kaygan hale getirilmesi sürtünme kuvvetinin azaltılmasında etkili bir yöntem olacak. Hemen burada bir etkinliğimiz var. Aşağıdakilerden sürtünme kuvvetini azaltmak için tasarlananları işaretleyin demiş. Baktığımızda az önce gördük, bir uçak sürtünme kuvvetini tasarlanmasında azaltmak istenmiştir. Ya da bir patencinin daha iyi kayabilmesi için buz üzerinde paten uçlarının sürtünmeyi azaltacak etkide olması.
Ya da bir gemi, bir uçan zeplin, uçan balonun tasarımlarını, bir otomobilin ya da bir bisikletçinin bisikleti sürerken e, öne doğru yatarak veyahut da başına taktığı kaskının sürtünmeyi azaltıcı etki gösterdiğini gözlemleriz. Ama burada iki tane örneğimiz, yelkenli gemimizdeki yelkenlerin birazdan göreceğiz. Rüzgarı daha iyi alabilmesi için sürtünme etkisinin fazla olması ya da bir paraşütle atlayan kişinin paraşütle daha sağlıklı ve tehlikesiz bir şekilde yeryüzüne inebilmesi için paraşütün daha fazla sürtünmeye maruz kalması gerekmektedir. Sürtünme kuvvetimizde iki tane konu başlığımız var. Bunlardan birincisi su direnci. Su direnci suyun cisimlerin hareketini zorlaştırıcı ya da engelleyici etkisine su direnci, yani su sürtünmesi diyoruz. Buradaki örneklerimize baktığımızda deniz araçlarının suyun sürtünme kuvvetinden daha az, et, daha az etkilenmesi için uç kısımlarının V şeklinde ya da daha sivri yapılması, dalış sırasında yüzücülerin ellerini önde birleştirmeleri ya da sürat motorlarının tamamen e, hem havanın hem de suyun direncini dikkat alan, alınarak tasarlanması ya da suda yaşayan canlılara baktığımızda su içerisinde daha rahat hareket ve hızlı hareket edebilmeleri için su direncini azaltıcı şekilde e, yapılarının olması ya da dalgıçların kıyafetlerine baktığımızda sürtünmeyi azaltacak şekilde tasarlanması su direncinin azaltılmasının istenildiği durumlardan. İkinci konu başlığımızda hava direnci. Hava direnci de aynı su direnci gibi cisimlerin havada sürtünme etkisi altında kalmasına diyoruz hava direnci. Yani havanın oluşturduğu e, sürtünme kuvvetine hava direnci diyoruz. Burada hemen bir örneğimiz var. A dört kağıdını ilk önce düz bir şekilde, ikinci olarak da buruşturulmuş bir şekilde aynı noktadan yere bıraktığımızda A dört kağıdının normal bir şekilde yere düşüşünün daha geç olduğunu, buruşturulmuş A dört kağıdının ise daha hızlı yere düştüğünü gözlemleriz. Çünkü A dört kağıdının yüzeyi ne kadar geniş olursa ona etki edecek hava direnci de o oranda fazla olacak.
Buruşturulmuş A dört kağıdında ise yüzey alanı küçük olduğu için ona etki edecek hava direnci de daha az olur. Hemen diğer örneklerimize baktığımızda cismin havaya temas eden yüzeyinin büyük olması sürtünme kuvvetini artırır demiştik. Bundan dolayı kuşların kanat yapısının geniş olması kuşların hava direncini artırarak daha rahat uçmalarını sağlar. Ya da az önceki etkinliğimizde vardı. Paraşütlerin tasarımında hava sürtünmesinin, hava direncinin daha fazla olması, arttırılması istenilir. Çünkü paraşütçünün daha güvenli bir şekilde yere inebilmesi için hava direncinin de etki eden daha fazla olması gerekir. Diğer örneklerimize baktığımızda ise yine havanın sürtünme kuvvetini azaltmak için buradaki verilen örneklerimizde baktığımızda uçakların tasarımının hava direncini azaltmaya yönelik ya da otomobillerin, spor otomobili olsun veya normal otomobillerin tasarımının daha hava direncini azaltacak şekilde tasarlanması veyahut da trenlerin ya da e, bazı canlıların hava direncinden etkilenmesinin daha az olması, daha kolay hareket etmeleri ve daha az enerji harcamaları için yapısal olarak farklılıklarını bu örneklerde görebiliyoruz. Bir diğer örneğimiz ise gök taşlarının hava direnci sayesinde yeryüzüne ulaşmadan yanarak yok olmalarını verebiliriz. Bu da bizim için çok önemli bir olaydır. Eğer göktaşları hava direnci olmasaydı büyüklüklerini kaybetmeden yeryüzüne ulaşacak ve düştükleri yerde çok büyük zararlar oluşturabilirlerdi. Sürtünen yüzeyler ısınır. Yani sürtünme kuvvetinin kinetik enerjide bir azalma meydana getirebileceğini söyleyebiliriz. Bu azalmanın sebebi de sürtünen yüzeylerin kinetik enerjinin ısı enerjisine dönüşmesidir. En basit örnek olarak ellerimizi birbirine sürttüğümüzde belli bir süre sonra ellerimizin ısındığını hissederiz. Çünkü iki elimizi sürttüğümüzdeki kinetik enerji sürtünen yüzeyler yüzünden ısı enerjisine dönüşecektir. Aşağıdaki örneğimize baktığımızda da hareket eden bir araba frene bastığında önce yavaşlar, sonra da durur.
Durduktan sonra aracın lastiklerine elimizi dikkatli bir şekilde yaklaştırdığımızda lastiklerin ısındığını gözlemleriz. Çünkü kinetik enerji sürtünen yüzeyler arasında oluşan sürtünme kuvveti ile birlikte ısı enerjisine dönüşmüştür. Bu da kinetik enerjinin azalmasına ve ısı enerjisine dönüşmesine neden olur. Hemen buradaki örneğimize bakalım. Burada e, şekildeki gibi belli bir yükseklikten serbest olarak bırakılan topun her defasında aynı yüksekliğe çıkamamasını görüyoruz. Bunun sebebi topun sahip olduğu, ilk bıraktığımızda sahip olduğu kinetik enerjisinin bir kısmı top her yere çarptığında sürtünme etkisiyle ısı enerjisine dönüşmesini söyleyebiliriz. Ve bu sayede de her defasında top aynı konuma çıkamadan en sonunda da durur. Hemen bir etkinliğimiz var, bakalım. Birbirine temas eden yüzeyler arasındaki sürtünmeyi azaltmak için bazen yüzeyleri yağlamak, bazen yuvarlanmadan yararlanmak, bazen de cismin şeklini tasarlamak gerekir. Aşağıdaki resimlere baktığımızda yukarıdaki verilen sürtünme etkileri başlıklarının hangileriyle eşleştirebiliriz diyor. Birinci şekle baktığımızda hemen birinci şeklimizde birinci şeklimizde dolabı iten çocuğun dolabın altına kalaslar koyduğunu görürüz. Bu kalaslar sayesinde yuvarlanmadan yararlanarak, yani bir teker görevi gördürerek sürtünme kuvvetinin azalmasını sağlamıştır. İkinci resmimizdeki yarış otomobilinin tasarımından dolayı sürtünme kuvvetinden etkisini azalttığını görebiliriz. Üçüncü resimde ise konuyu anlatırken bahsettiğimiz kapı menteşelerinin çıkarttığı sesleri yağlayarak sürtünme kuvvetinin etkisini orada ne yapmış olduk? Azaltmış olduk. Hemen bir sorumuz var. Devam edelim soruyla. Bir öğrenci yerde durmakta olan buzdolabını itiyor. Buzdolabı hareket etmediğine göre ifadelerinden hangileri söylenemez demiş. Hemen birinci öncülümüze bakalım. Sürtünme kuvveti öğrencinin uyguladığı kuvvetten küçüktür demiş.
Burada baktığımızda sürtünme kuvveti eğer öğrencinin uyguladığı kuvvetten daha küçük olsaydı öğrenci buzdolabını rahatlıkla itebilirdi. Ama bize ne diyor? Buzdolabı hareket etmediğine göre. Demek ki sürtünme kuvveti çocuğun uyguladığı kuvvetten daha fazla. İkinci öncülümüze baktığımızda öğrenci yer ile buzdolabı arasına sıvı yağ dökerse buzdolabının hareket etmesini sağlayabilir demiş. Evet, ne demiştik? Cisimler arasını yağlamak, sürtünen yüzeyler arasını yağlamak sürtünme kuvvetini azaltır etkisini. Bundan dolayı çocuğun bu ikinci öncüldeki verileni yapması sürtünme kuvvetini azaltarak buzdolabının hareket ettirmesini sağlayabilir. Bunu söyleyebiliriz. Üçüncü öncülümüze baktığımızda öğrenci buzdolabını ters yönde aynı büyüklükteki kuvvet ile hareket ettirebilir demiş. Zaten sürtünme kuvvetinin özelliklerinde biz ne demiştik? Sürtünme kuvveti cismin hareketinin tersi, zıttı yönünde etki edecekti. Burada da yine zıt yönde bir kuvvet uyguladığımızda sürtünmenin etkisini daha da fazla arttırmış olacağız. Onun için bunu da söyleyemeyiz. Yani bir ve üçüncü öncüllerimizi burada söyleyemeyiz, ifade edemeyiz. Hemen diğer bir sorumuza bakalım. İki tane düzenek verilmiş. Bu düzeneklerimizden bir tanesi tahta zeminde, bir tanesi de mermer zemin üzerinde M kütleli topu hareket ettiriyoruz ve H yüksekliğine sahip. Bir öğrenci ilk hızları aynı olacak şekilde eşit kütleli cisimleri şekildeki düzeneklerden bırakıp cisimlerin yatayda aldıkları yolları ölçüyor. Ve bize ne demiş? Buna göre bu deneydeki bağımlı değişken ve bağımsız değişkenleri doğru olarak belirleyin demiş. Hemen bir deney düzeneğindeki bağımsız değişkenimiz ne? Bağımsız değişken deney düzeneğindeki değişen unsurdur. Burada da dikkat edersek tahta zemin ve mermer zemin, yani yüzeyin cinsi değişmiştir. Demek ki bağımsız değişken olarak yüzeyin cinsi kullanıldı. Peki yüzeyin cinsinin değişmesi ne etki etti? Ne sonuç ortaya çıkardı? Yani bağımlı, bağımsız değişkenin etkisini bağımlı değişken olarak ne oluşturdu? Cismin aldığı yol etki etmiştir burada. Yani yüzeyin cinsinin değişmesiyle cismin aldığı yol değişecektir. Onun için doğru seçeneğimizi B olarak belirleyebiliriz.
Diğer bir sorumuza baktığımızda bir yelkenli verilmiş ve yelken hava ile sürtünmeyi boşluk bırakarak, üçgen şekli bırakılarak şekilde tasarlanmış. Geminin su ile temas eden ucu sürtünmeyi mümkün olduğu kadar ve yıldız konulup boşluk bırakılmış. Yukarıdaki ifadelerde üçgen ve yıldız sembolleri yerine hangisini getirmeliyiz demiş. Şimdi konumuzda söylemiştik. Yelkenli geminin hareket edebilmesi, süratinin arta, arttırılabilmesi için yelken ve hava ile sürtünme arasındaki etki artmalıdır. Yani orada üçgen sembolünün yerine hava sürtünmesinin artırılmasını getirmemiz gerekir. Üçgen sembolünün yerine artırılmayı getirdiğimizde yıldız sembolüne bakalım. Yıldız sembolünde de gemilerin uç kısımlarının V şekilde tasarlanmasından hemen aklımıza gelerek azaltılması, yani su direncinin azaltılması burada istenmiştir. O zaman üçgen sembolüne artırma, yıldız sembolüne de azaltılmayı getirdiğimizde doğru sonucumuzu bulmuş oluruz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.